Sen Çal Kapımı dizisinin setinde rol alan daha sonra dizi arkadaşlığı aşka dönüşen Kerem Bürsin ve Hande Erçel, önceki gün İstinye'de objektiflere yansıdı. Trafikte basın mensuplarına denk gelen Hande Erçel ve Kerem Bürsin, gazetecilerin sorularını yanıtladı. Röportaj sırasında Kerem Bürsin, Hande Erçel'e romantik sözler söyledi. Bunun karşısında Hande Erçel'in utandığı anlar kameralara yansıdı. Sosyal medya sayfasından iddialı paylaşımlarıyla dikkat çeken Hande Erçel, geçtiğimiz günlerde giydiği derin yırtmaçlı elbisesiyle gündeme gelmişti. Hande Erçel ile sevgilisi Kerem Bürsin şimdi ise İstinye trafiğinde görüntülendi. Muhabirler Kerem Bürsin'e, Hande Hanım'ın Global Nubia Awards'da, yılın global kadın oyuncusu, ödülünü alması hakkında ne düşünüyorsunuz? Diye sordu. Olağanüstü yanıtını veren Kerem Bürsin tebessüm ederek Hande Erçel'e döndü. Hande Erçel bu jest karşısında önce utandı sonra teşekkür etti. Ünlü oyuncu Hande Erçel, geçtiğimiz günlerde IMDb'nin paylaştığı 28 ila 30 yaş arası en seksi kadınları listesinde dünya ikincisi olmayı başarmıştı. Sıkışan trafik açıldıktan sonra Hande Erçel ve Kerem Bürsin, muhabirlerle vedalaşarak yollarına devam etti. Uzun süredir haklarında çıkan aşk haberleriyle magazin gündeminden düşmeyen oyuncu çift, trafiğin açılmasıyla birlikte Kerem Bürsin'in evinin yolunu tuttu. Geçtiğimiz günlerde Etiler'de görüntülenen Kerem Bürsin, sevgilisi ile ilgili olarak, bildiğiniz üzere yurt dışında harika bir ödülün sahibi oldu. Bunu sonuna kadar hak ediyor. Biz bir aradayken hiç iş konuşmuyoruz. Kendi dünyamızı yaşıyoruz, şeklinde konuşmuştu. Aşk haberlerini uzun süre reddeden, daha sonra sosyal medya paylaşımlarıyla iddiayı doğrulayan ikiliden 34 yaşındaki oyuncu, basın mensuplarının yönelttiği, evlilik düşünüyor musunuz sorusuna da cevap vermişti. Şu an ilişkimizin tadını çıkarıyoruz, evlilik çok önemli bir mevzu, şu an anın tadını çıkarıyoruz. Önümüzde işler var, kariyer planlamamız var, oralara geçmek için daha çok uzun bir yolumuz var. Geçtiğimiz aylarda da Kerem Bürsin ile birlikteliği hakkında açıklamalarda bulunan Hande Erçel, utangaç tavırlar sergilemişti. Oyuncu, yeni bir ilişki zaten başladığında direkt haberiniz oldu. Ben her zaman, hayatımda biri olduğunda öğreneceksiniz, dedim, oldu ve öğrendiniz. Bu kadar basit. Uzun zamandır yoktu tabii ki. Dizinin başında beraber olduğumuza dair haberler çıktı. O zaman tamamen iş arkadaşlığıydı, sonra ilişkiye dönüştü, ifadelerini kullanmıştı. Hande Erçel, muhabirlerin, evlilik düşünüyor musunuz sorusuna, şu an sadece işimizi yapıyoruz. Keyifli bir ilişkimiz var, demekle yetinmişti. Öte yandan geçtiğimiz günlerde medya gündeminin sevilen çifti Hande Erçel ve Kerem Bürsin ikilisi hakkında evlilik yorumları geliyor. Fox TV'nin Sen Çal Kapımı dizisinde birlikte başrolde yer aldıktan sonra arkadaşlıkları aşka dönüşen ikilinin ilişkileri hakkında sürekli yeni gelişmeler yaşanıyor.
Yeni bir proje için metin okumasına giden Kerem Bürsin, mekan çıkışında magazin muhabirlerinin sorularını yanıtladı.
Evlilik
Konusunu açan basın mensuplarını yanıtlayan Bürsin açıklamalarından sonra mekandan uzaklaştı. Magazinin sevilen çifti Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in adı gündemden düşmüyor. Yeni bir proje için görüşme sürecinde olan Kerem Bürsin mekan çıkışı objektiflere takıldı. Soruları yanıtlayan Kerem Bürsin, Erçel ile olan ilişkisi hakkında konuştu. Bir süredir senaryo okuyan oyuncu Kerem Bürsin, önceki gün Etiler'de yapımcı Burak Sağyaşar ile bir araya geldi. Yeni proje için bir görüşme gerçekleştirdiğini belirterek detay vermekten kaçınan Bürsin, henüz netleşen bir proje yok ama güzel işler üzerine konuşuyoruz, dedi. Geçtiğimiz haftalarda İtalya'ya bir seyahat gerçekleştiren ve yoğun ilgiyle karşılaşan Bürsin, bu kadar ilgiyi beklemiyordum. Bir sürü oyuncumuz Avrupa'da Türkiye'yi temsil ediyor ve seviliyor. Bu harika bir duygu, ifadelerini kullandı. Sosyal medyada Can Yaman ile kıyaslanması hatırlatılan oyuncu, ben rekabet halinde değilim. Olayı görmek yanlış.
Rekabet olarak
Hepimiz farklı ülkelerde Türkiye'yi en iyi şekilde temsil ediyoruz, dedi. Sevgilisi Hande Erçel ile ilgili gelen sorulara da cevap veren Kerem Bürsin şöyle konuştu, biz bir aradayken hiç iş konuşmuyoruz. Kendi dünyamızı yaşıyoruz. Yakışıklı oyuncuya, evlilik düşünüyor musunuz? Sorusu soruldu. Kerem Bürsin, bu konu hakkındaki düşüncelerini şu sözlerle dile getirdi. İlişkimizin tadını çıkarıyoruz.
Evlilik
çok önemli bir mevzu. Önümüzde işlerimiz ve kariyer planlamamız var.
Evliliği konuşmak için henüz
erken. Öte yandan geçtiğimiz hafta Kerem Bürsin, yapımcı Burak Sağyaşar ile Etiler'deki Etiler'de Mario adlı mekanda buluştu. Yeni projelerini masaya yatıran ikiliden Bürsin, çıkışta gazetecilerle sohbet etti. Çalışmalarıyla ilgili detay vermek istemeyip, henüz netleşen bir şey yok ama ilginç ve cool işler üzerinde konuşuyoruz, diyen oyuncu, geçtiğimiz günlerde gittiği İtalya tatilinde yoğun ilgiyle karşılaşmasını şöyle yorumladı, bu kadar ilgiden dolayı şaşırdım doğrusu. Bir sürü oyuncumuz orada Türkiye'yi temsil ediyor ve seviliyor, bu harika bir duygu. Sosyal medya üzerinden meslektaşı Can Yaman'la kıyaslanması hakkında ne düşündüğü sorulan Bürsin, ben rekabet olarak görmüyorum. Olayı görmek yanlış.
rekabet olarak
Hepimizin başarısı. Hepimiz farklı ülkelerde Türkiye'mizi en iyi şekilde temsil ediyoruz, diye konuştu. Uzun süredir Hande Erçel ile aşk yaşayan oyuncu, ilişkisine dair samimi açıklamalarda bulundu. Bildiğiniz üzere Hande yurt dışında harika bir ödülün sahibi oldu, olağanüstü bir başarı. Bunu sonuna kadar hak ediyor. Biz bir aradayken Hande ile hiç iş konuşmuyoruz. Kendi dünyamızı yaşıyoruz, diyen Bürsin, evlenmeyi düşünüyor musunuz? Sorusuna ise şöyle cevap verdi, ilişkimizin tadını çıkarıyoruz.
Evlilik
çok önemli bir mevzu. Şu an, anın tadını çıkarıyoruz. Önümüzde işler var, kariyer planlamamız var, evliliğe geçmek için daha çok uzun bir yolumuz var. Fox TV ekranlarında yayınlanan Sen Çal Kapımı dizisinde başrolleri paylaşan Kerem Bürsin ve Hande Erçel'in dizi aşkının gerçeğe dönüşmesi magazin dünyasında gündem olmuştu.
Dizinin final yapmasının ardından Erçel'in ABD'ye gitmesi ise çiftin arasına kilometreler soktu. Fakat hayranları tarafından oldukça sevilen çiftten romantik paylaşımlar gelmeye devam ediyor. Bürsin'in arşivden hiç görülmemiş fotoğraflarını paylaşması ise sosyal medyada bomba etkisi yarattı. İşte Kerem Bürsin ve Hande Erçel'in hiç görülmemiş o halleri. Murat Dalkılıç ile yollarını ayırdıktan sonra aradığı mutluluğu bir dönem birlikte aynı dizide rol aldığı meslektaşı Kerem Bürsin'de bulan Erçel, sevgilinin de olduğu bir fotoğrafı 25 milyon takipçisinin bulunduğu Instagram hesabının hikaye bölümünden yayınladı. Hande Erçel, sevgilisi Kerem Bürsin ile tatilinden kareleri de sosyal medyadan paylaşıyor. Kerem Bürsin de bu kareye sessiz kalmadı ve arşive girdi. Demek arşiv patlatmak istiyorsun, notunu düşen Bürsin, Erçel'in olduğu bugüne kadar hiç görülmeyen iki anı paylaştı. Çiftin bu fotoğrafları kısa sürede sosyal medyada büyük ilgi gördü, ikiliye çok yakışıyorsunuz şeklinde yorumlar geldi. Değerli izleyicilerimiz, şimdilik bu videomuz burada sona eriyor. Gündeme dair gelişmelerden ve bilgilerle dolu videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz ve bildirimleri açabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve videoya yorum yapmayı unutmayın lütfen. Sonraki yeni videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Ben Ali Cenab. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz.